Bugün e, yeni başlayan, alev dolu başlayan N B A playoff'larının tahminini yapacağız. E, videoya başlamadan önce beğenmeyi, fasafisoyu zaten siz halledersiniz. E, daha önemli bir şey söyleyeceğim. Bu kanalın kuruluş amacı abi, bu basketbol muhabbeti yapmak, basketbol tayfası olmak, hep birlikte basketbol muhabbeti konuşmak bu kanalda. Şimdi bunun temel amaçlarından biri de, yani olaylarından biri de sizin yorumlarda bunları yazmanız ki konuşalım. Şimdi ben burada simülasyonu yapacağım. Bu, e, N B A'nin resmi sitesinden zaten simülasyon. Bunu da linkini aşağı bırakırım. Oradan da yapabilirsiniz. Siz de yorumlara fikirlerinizi ve N B A playoff tahminlerinizi yorumlar kısmına yazın. Tartışalım, konuşalım. En güzeli de bu zaten. Hadi başlayalım. Şimdi bak abi, geldik tabloya. Bu zaten N B A'nin resmi sitesinden, e, simülasyon olarak kullanabileceğiniz tablo. Dediğim gibi linki aşağı bırakacağım. Başlıyoruz abi. Geçen yılın finalisti Phoenix'le sekizinci sıradan play-in'den giren New Orleans'ın mücadelesi var. Abi burada ben biraz gaddar olacağım. Abi Phoenix bu turu dört sıfır geçer abi. Neden? Phoenix abi şurada aşağıda basket sahasına çağırsak üç dört kişi toplanıp dört dört yapsak Chris Paul'la falan. Adamlar öyle bir ciddiyetle oynuyor ki bize sayı attırmazlar. Yani ya atsınlar iki üç çocuk demezler yani. Acayip konsantreler, acayip, ee, nasıl diyeyim, kendilerini maça veriyorlar. Sanki son maçlarıymış gibi oynuyorlar. Tüm oyunculara sirayet etmiş durumda bu. O yüzden ben çok, e, konsantre şekilde öyle New Orleans'a bir maç verelim dinleyelim bile yapmayacaklarını düşünüyorum. dört sıfır. İkinci maç Dallas Utah. Tabi burada canımızı yakan bir kısım var. E, Luka Doncic, Luka Magic yok. E, ne zaman döneceği de kaf sakatlığı var, belli değil. Luka Doncic'in olmamasından dolayı üzülerek ki Dallas'ın bu yıl ben bir, e, konferans finali falan yapması bekliyordum. E, üzülerek Utah'ın bu turu geçeceğini düşünüyorum. Dallas'ta Spencer Dinwiddie ile falan bir maç alır herhalde. E, Jalen Brunson'la falan herhalde beş, yani Utah beş diyorum. dört bir alırlar bu seriyi. Golden State Denver. E, uzun zaman sonra sahneye geri döndü Golden State. E, Golden State Denver'da da Jokic abi oynuyor ama Murray dönmedi. E, zaten Michael Porter Junior klasik sakat. E, bu yüzden ben Golden State'in daha avantajlı olduğunu düşünüyorum. Kısalarının savunmaları da çok zor. Denver, e, Golden State kısalarını zor savunur. Hatta savunamayabilir. E, Golden State abi ben bu maç yani bir tane Jokic maçı diyorum. Yine dört bir diyorum. Şimdi geldik patlama noktalarından birine, Memphis Minnesota. Memphis Minnesota maçı, e, biraz tabii nasıl diyeyim, çoğu kişinin işte ya Memphis bu rahat geçer diyeceği bir seri gibi gözüküyor. Ama ben Minnesota'nın çok kolay bir rakip olduğunu düşünmüyorum. Patrick Beverley'nin Morant savunması vesaire. Ya çünkü penetre kanallarını da çok iyi kapatacaklar. Burası playoff. Ee, zorlayacaklardır orayı da. Ben Memphis'in turu geçeceğini ama Minnesota'nın da en az iki maç çalacağını düşünüyorum. Şimdi geldik doğu kısmına. Batı'yı bitirdikten sonra Batı'ya, e, konferans yarı finallerine Memphis, Golden State.
Ee, Utah ve Phoenix'i çıkardık. Şimdi Doğu'ya geldik. Doğu tarafında bence bu yıl çekişme çok daha fazla. Yani ben açıkçası şahsi görüşümü de söyleyeyim. Ee, ben N B A playoff'larında daha çok Doğu takımlarının maçlarını izlemeye çalışıyorum. Tabii Batı'yı da izliyorum da yani, e, Doğu tarafındaki maçlar daha bence kalite kokuyor, öyle söyleyeyim. Miami Atlanta. Atlanta çok sevdiğim bir takım. Sempati duyduğum bir takım. Özellikle Trae Young'ı playoff'ta izlemek ama Miami karşısında yani bir tane Trae Young çıldırma maçı olur. Bugün çok dört bir dedik ama, e, yani bence yine dört bir. Miami dört bir bitirir bu seriyi. O da yani Süperstar'ın bir tane maçı için verdik Atlanta'ya. Ha, Philadelphia Toronto. Belki de medyanın en çok Türk medyasında, Amerikan medyasında en çok bölündüğü serilerden biri. Ama abi ben burada, ya ben süperstarların yanındayım şu anda. Yani, e, ilerleyen aşağıdaki seçimlerde göreceksiniz. Ya Toronto evet çok saldıran bir takım vesaire ama playoff atmosferi başkadır. Bence çoğu insan ya bunu unutuyor diyemem. Çok insan Toronto'yu düşünüyor ama, e, yani Philadelphia <clears throat> bence geçen yıl hariç, geçen yıl çok ders aldıklarını düşünmüyorum ama ya belli dersler çıkardı hep. O iki bin on dokuzdaki Toronto serileri, elendikleri Boston serileri. Bence Toronto'ya diş geçirecekler. Hatta bu diş geçirmeyi de yedinci maça bile götürmeden dört iki ile bitirirler diye düşünüyorum. Philadelphia in six. Milwaukee Chicago maçına geldik. Milwaukee Chicago maçı e, benim çok üzülerek, e, anlatacağım şu anda bir maç olacak. Çünkü yani Chicago çok güzeldi. Peri masalı gibi bir sezon geçirdiler. Sezon sonlarına doğru çok, e, inişe geçseler de, e, ama yani ya, diğer tarafta anten kablo. Anten kabloyu tutabilecek hiçbir oyuncuları yok. Yani Vucevic'in de öyle savunması ahım şahım değil. E, ki zaten savunamaz perimetrede. E, yani ben bu maçta hiç şansının olduğunu düşünmüyorum Chicago'nun. Yine sempati. Yani dört sıfır diyeniniz çok olabilir bu seriye ama yine sempatiden ben buna dört bir diyorum. Ee, o da hani Milwaukee'nin beş diyelim. O da hani dediğim gibi DeMar DeRozan'ın bir M V P maçı falan olursa öyle. O kadar yani. Daha fazlası olacağını, ikinci maçı, iki maç alacaklarını bile düşünmüyorum. Ve geldik yine Philadelphia Toronto serisi gibi insanların acayip ayrıldığı bir seri abi. Acayip ayrıldığı bir seri. Ya Boston Brooklyn. Ya mesela acayip herhalde Türkiye'de ve Amerika'da buna Boston diyen sayısı Brooklyn diyen sayısı neredeyse iki katıdır. Ama ters köşe abi bende. Ben de ters köşe. Ben Brooklyn diyeceğim. Neden mi? Abi takımınızda Kyrie Irving ve Kevin Durant gibi iki tane oyuncu varsa yanlarına yani, ee, biraz Kaan abinin sözü gibi olacak ama yani ağaç koysanız yine gerek yok ki. Ya kendi skorlarını üretiyorlar zaten. E diyeceksiniz ki savunma kısmı, ya ben playoff'ta, e, eli titreyen, ya Boston sonuçta bir tık çok daha genç yani Brooklyn'e göre, Brooklyn oyuncularına göre. E bence Elinin titremesi, işte abi biz bunları yeneceğiz ilk kez, e, ateşi vesaire Boston'da ki T D Garden'da da e, tamam atmosfer çok iyi ama bir baskı olacaktır. Mesela Brooklyn öne geçtiği zaman, öne geçerse e, Boston üzerinde ciddi bir baskı olacaktır. Ben Brooklyn'in bu aşamada daha şanslı görüyorum açıkçası. E, yani Brooklyn bence bu turu e, geçme şansı daha yüksek ki geçecekler de bence. E, bu maç ya dört üç diyorum ya dört iki. Brooklyn, Brooklyn geçer diyorum. Ama e, ikisi arasında çok kaldım açıkçası. Brooklyn altı mi, Brooklyn yedi mi? Yani çok zor bir seçim. Ee, ben burada ama bir yedinci maç görüyorum ya. Burada yani e, Boston diyenlerin de hakkını yemem. Boston da çok iyi. Sezon sonunu da çok iyi bitirdiler. E, Brooklyn'in altı, e, altı değil yedi diyorum yani. yedinci maç görürüz. Ama Brooklyn burada Kevin Durant'le Kyrie ile sorunu çözer gibi geliyor. Şimdi konferans yarı finallerine geldik. Konferans yarı finallerinde e, çıkardığımız takımlara bakalım nereye gidecekler. Geçen yılın belki de en çok konuşulan Kevin Durant'in ayağı küçük olsa şampiyon olurdu denilen Brooklyn'le e, o seriyi geçen Milwaukee karşı karşıya getirdik. Ya abi burada kim geçer biliyor musunuz yine? Ya bu sefer ben bu sefer Brooklyn taraftarı gibi gözüküyorum videoda ama ya bence Brooklyn e, bir çok yalpalayarak geliyorlar ama gerçekten bu yıl daha iyiler. Geçen yıla göre bana öyle geliyor. E, ben burada yine bir yedinci maç görüyorum. Direkt ateşli maçtan başlamışız bu arada. Ben yine bir yedinci maç görüyorum ama Brooklyn diyorum bu sefer. Ya bu sefer Kyrie ve Kevin Durant daha fokuslar bence. Daha da sağlıklılar. E biliyorsunuz Kyrie sakatlanmıştı o seride zaten geçen yıl. Ben Brooklyn'in e, yedi diyorum burada. yedinci maçta Brooklyn bence konferans finaline çıkan takım olur. Diğer tarafta Miami Philadelphia'da, Philadelphia Miami'de yani e, bu taraftaysa Miami tamam sezonu birinci bitirdi vesaire ama Philadelphia'nın ben yine konferans finaline çıkabileceğini düşünüyorum. Ama yedinci maç burada maalesef görmüyorum. Miami'ye maksimum iki maç görüyorum. Neden diye soracaksınız yine. Abi Miami tamam çok iyi bir savunma takımı. Özellikle savunmadan beslenen bir takım. Bam Adebayo olsun, Kyle Lowry, işte Jimmy Butler olsun. Ama e, Philadelphia'nın özellikle Embiid'le hani öyle Adebayo falan dinleyeceğini çok düşünmüyorum. James Harden'ın da çoğu kişinin aksine ben playoff içinde kendi ritmini bulacağını, ki zaten elli sayı atmasına da gerek yok. yirmi yirmi beş sayı ve on asistle bitirse yirmi beş sayı on asistle maçları e, onun için kafidir. Şu anda e, on on beş sayı on asist falan yapıyor. Yani daha çok daha düşük bir ritimde. Hani James Harden'dan beklenenden e, o ritimde gidiyor ama ben playoff içinde kendini bulacağını düşünüyorum.
E, zaten onu kendi bulduğu zaman da ikili sıkıştırmalarla Embiid çok çok daha rahatlayacaktır. E, Philadelphia'nın ben burada altıncı maçta, yani Philadelphia'nın altı diyorum, konferans finaline çıkarıyorum ikisini. Şimdi Batı'ya gelelim. Batı tarafında e, Phoenix Utah bence hiç acımaz. dört birlik bir seri bekliyorum burada. Yani çok net. Yani Utah bakın Dallas serisini geçti ama Doncic'siz geçecek Dallas'ı. E, Phoenix ise öyle bir şansı yok. Phoenix yani pataküte pataklayacak diye düşünüyorum yani Utah'ı. Çünkü Utah'ta kazan çok kaynıyor. Sezon sonuna doğru çok insan oraya fokuslanmasa da, çünkü küçük bir pazar olduğu için vesaire başka muhabbetlerden dolayı e, bence kazan çok kaynıyor. Oradaki oyuncu grubu da dağılabilir e, bu playoff bittikten sonra. E, Golden State Memphis. E, abi Golden State Memphis'te yani Memphis içimden Memphis çıkar gibi geliyor ama realistik düşündüğüm zaman tecrübe, buralara oynama, nasıl diyeyim, buralara oynama duygusu değil, buralara oynarkenki soğukkanlık bence Golden State'i e, bir adım, bir buçuk adım daha öne çıkarıyor. Golden State bence burada e, Phoenix'in rakibi olmaya en yakın takım. Ben burada yine dört ikilik bir seri bekliyorum. Golden State'in altı diyorum. Geldik konferans finallerine. Konferans finallerinde Phoenix ve Golden State, diğer tarafta da Philadelphia Brooklyn yapmışız. E, Phoenix Golden State'te ben burada yine Phoenix'in e, finalde göreceğimiz takım olacağını düşünüyorum. Tecrübe diyebilirsiniz. Az önce tecrübe diyordun. Golden State Fasafiso diyordun. Abi Phoenix'te geçen yıl da buraya oynadı. Evet, uzun zamandır yoklardı. İkinci playoff'ları uzun zamandır. Üst üste e, uzun zamandır yaptıkları ikinci playoff diyelim. Ama abi Phoenix gerçekten yani ta ilk o New Orleans serisinde söylediğim gibi inanılmaz konsantreler. Asla hiç kimseden, ya hiç kimseyi küçük görmüyorlar. Herkes aynı konsantrasyonda. onuncu adam oyuna girse o bile aynı konsantrasyonda ve herkes ne yapacağını biliyor. Golden State'te ise belki sezon başındaki ritimlerini devam ettirseler onları daha şanslı görebilirdim. Ama e, sezon başındaki ritimlerinden çok çok uzaklar. E, Stephen Curry yeni döndü sakatlıktan. E, nasıl döneceği de belli değil. Muhtemelen playoff'ta kendini bulacaktır. E, tıpkı James Harden gibi. Bunlar büyük oyuncular. Unutmamak lazım bunu. Ama Phoenix bu seriyi belki yedinci maça götürebilir Golden State ama yine de Phoenix, ben e, Phoenix'in altı diyorum. dört iki Phoenix e, finalin yolunu bulur diyorum. Diğer taraftan konferans finalinde doğu tarafındaysa biz Brooklyn'le Philadelphia'yı koymuşuz. Bakın gerçekten şimdi tamamen videoda Brooklyn taraftarı gibi konuştum ama yani e, ciddi söylüyorum, ben burada e, acayip zorlandım şu an. Çünkü e, biliyorsunuz Big de Big Big Büyük de bir trade yaptılar. James Harden'la e, Kevin Durant e, çıtır bir kızıştılar. Ondan sonra da yollarını ayırdılar. James Harden Embiid'in yanına gitti. Artık tekrarlamayayım, buraları biliyorsunuzdur. Abi burası çok zor. Gerçekten çok zor. Ya ben burada yine bir yedinci maç görüyorum. Ya Brooklyn sürekli yedinci maç oynayarak gelip yorulmayacak mı diyeceksiniz. Muhtemelen yorulacak. Ee, ama ben burada Brooklyn'in yani Philadelphia'yı yine yedinci maçta geçtiğini düşünüyorum. Yani ben gerçekten e, insanların kötü yanlarına bakmak veya işte abi şunu yapamıyorlar, şuraları, şu kısımları kötü, defansları kötü demek gerçekten bazen kolay ama görmek daha kolay diyeyim. Görmek daha kolay bu kısımları veya laf atmak daha kolay diyeyim. Ama gerçekten insanlar Kyrie Irving ve Kevin Durant'in şöyle baktığını, hedefe kilitlendiğini bence göremiyorlar. Kyrie Irving ve Kevin Durant hedefe kilitlenmiş durumdalar bence. Geldik N B A finallerine. N B A finallerine Philadelphia'yı eledik. Milwaukee'yi eledik. Bence çoğu kişi buralara Philadelphia veya Milwaukee'yi koyabilir N B A finallerine doğudan gelirken. Ama e, batıdan gelenlerden e, Phoenix'in çoğu kişinin Phoenix'i koyacağını düşünüyorum açıkçası. E, finallerde ise Brooklyn Phoenix dediğimiz gibi buraya Phoenix sistemli gelecek. Her anını, her dakikasını yaşayarak, her dakikasını kazıyarak, her dakikasına konsantre olarak gelecek. Brooklyn ise biraz daha yorularak yedinci maça geldi. yedinci maçlarla getirdik onları çünkü buraya. Belki gelemezler ama benim getirdiğim senaryoda biraz daha yorularak gelecekler ki e, çıkarlarsa rakipleri geçmek için de e, bence zaten yorulacaklar. Diğer taraftan Milwaukee'nin geleceği de kesin. Boston serisi de çetin olacaktır. Abi ben burada e, Phoenix'in Phoenix'in şampiyon olacağını düşünüyorum. Geçen yıldan kalmış bir e, yani nasıl diyeyim, tırnak içinde time to revenge, yani bir intikam alma vakitleri geldiğini düşünüyorum. Phoenix bence burada e, Brooklyn'i geçer ve bu yılki N B A şampiyonu olur. Brooklyn de bence bir çatırdamaya gider buradan. Eğer finalde kaybederlerse belki olmayabilir ama özellikle konferans finalinde falan Philadelphia'yı elenirlerse ki elenebilirler. E, Brooklyn'de bir çatlama olabilir. Özellikle Steve Nash'ten başlayarak. Ee, Phoenix'in ben şampiyon olacağını düşünüyorum. Kaç kaç diyor soruyorsanız yine ben burada altı ve yedinci maç arasında kaldım. Ama yedinci maça giderse Brooklyn'e biraz böyle ibre hafif kayabilir. Çünkü tamam Phoenix ikinci gelişi, Chris Paul vesaire ama abi diğer tarafta Kevin Durant ve Kyrie Irving var ve yedinci maçta e, biliyorsunuz ki çoğunlukla yedinci maçlar e, yoğunluğu çok yüksek, skor e, potansiyeli düşük maçlar olur. Bu maçlarda Kevin Durant ve Kyrie Irving'e sahipseniz ya bir adım değil üç adım önde olursunuz. E, verirseniz oynarlar çünkü verip oynanacak bir maç yedinci maç artık. E, ben burada Phoenix'in dört iki ile şampiyon olacağını düşünüyorum. E, burada da bize congrats falan diyor.
Phoenix'in dört iki ile finalde Brooklyn'i geçip şampiyon olacağını düşünüyorum. Benim N B A schedule'ım, N B A playoff schedule'ım böyle. Ee, zaten şu anda tabloyu görüyorsunuz siz. Siz nasıl yapardınız bunu yorumlara, zaten ben linki de bırakacağım. Linkten bunu da yapabilirsiniz. Yorumlara kendi N B A, e, tek tek ilk tur eşleşmeleri sonuçlarınızı sadece ilk turda bile yazabilirsiniz. Yazın, konuşalım, tartışalım, kim çıkar kim çıkamaz. Videoyu zaten beğenmeyi unutmazsınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.